Tepkilerimizi belli etmiyoruz ama. Tamam mıyız abi? Çekim var. Şu takırtı tukurtular ve şeyler için bize biraz müsaade edin. Kim için geldim? Oo. Tamam galiba.
Bir radyo çalışma varmış. Oradan geliyormuş ses.
Allah Allah. Galiba tamam. Hipnozu diye bir yazınızı okudum. Bu yapabilir misiniz dedi. Ben ee, gibi yazınızı okudum dedi. E, düşün. Erine. Türkücü vardı, onun adı neydi? Hüseyin miydi? Hüseyin Altın. Yok. Turan. Hüseyin Turan. Turan. Altın nereden çıktı? Hüseyin Altın bizim gençliğimizde eski bir adamdı galiba. Hemen şöyle bir şey yapayım. Bir iki zaman içmişiz, haberimiz yok. Evet. Şimdi <clears throat> tabii yani peki. Şimdi var ya, yerden aldım keseri, vuramadım ben seni, vuramadım ben seni. Vallahi internetten bakabiliriz ama böyle bir saçmalık olabilir mi ya? <laughs> Tövbe estağfurullah. Teşekkür ederim. Hmm. O da ensermiş. Mesela yerden aldım keseri vuramadım ben seni var ya. Ben seni değil, enseriymiş. Enser de çekiçle dövülerek yapılan demir çivi. Şu sinem tahta mıdır gelen vurur enseri. Allah Allah. Şimdi oldu mu abicim?
Yerden aldım keseri, vuramadım ben seni, vuramadım ben seni.
Bir de başkasından mı niye? O da mı seni diyor?
Yerden aldım keseri, vuramadım enseri,
Bu doğru söylüyor. Adam işin sonu.
vuramadım enseri, vuramadım.
bin dokuz yüz doksan üçte dershanedeyiz. Kenan Hoca nevi şahsına münhasır birisi, tamam mı? Sene doksan üç işte edebiyat öğretmeniyim dershanede ama gencim, coşa coşa ders anlatıyorum. Öğrenciler seviyor. Ben öğrencileri seviyorum. Canlı bir hava var o zaman. Bir de bizim bir Kenan hocamız var. Kenan Hoca da nevi şahsına münhasır bir büyük benden. Böyle ara ara böyle espri şakayı seven bir tarafı da var. Kendine özgü esprileri var. Böyle iyi de anlaşırdık. Niye? Neden bilmiyorum ama küstü bana. Yani nadiren de küser. Belki bir hata yaptım o zaman veya bir şakayı mı aşırı kaçırdık, ne oldu? Bildiğim konuşmuyoruz. Küslük derken bir düşmanlık falan yok. Hani bazı küslüklerde düşmanlık vardır. Bazı küslüklerde de iş artık bir defa konuşmamışsındır. Öyle gider. Hani bir bahane olsa konuşursun, böyle bir şey. O arada Mustafa Keser televizyonlarda ne söyleyeyim şeyi vardı ya onun.
Hit yani. İlk hangi kanalda başladı bilmiyorum ki, T R T'de mi başladı o zaman? Kanal altı mıydı yoksa ya? O zaman bir Kanal altı vardı. Ahmet Özal'ın televizyonuydu galiba o zaman. Evet. Yapıyor ama izlenme oranı çok yüksek. Yani herkes Mustafa Keser'in o istekleri. Çünkü telefonla da canlı bağlanıyorsun. Bir ara öyle bir hikaye vardı ya. Ben yemedim, içmedim, tuttum. sekiz on defa hayatta yapacağım iş, iş değil. Mustafa Keser'in programını aradım telefonla. Tamam. En nihayetinde tak tutturdum. O yoğunlukta tutturdum. Dediler ki işte beyefendi biz sizi arayacağız. Telefonun başında falanca saatle falanca saat arasında hazır bulunun diye. Kafamdaki kurgu aslında küs olduğumuz Kenan Hoca adına bir istek isteyeceğim. Tabii şimdi. Alo merhaba, nereden arıyorsunuz? Malatya'dan arıyorum falan dedi. Öyle mi efendim, kiminle görüşüyorum? Dedim ki işte ben Kenan, soy ismini söyledim. Malatya'dan sizi arıyorum. Tarih öğretmeniyim. Gibi o öyle mi falan filan diye. Kenan Hoca'nın adına Mustafa Keser'in bilemeyeceğini varsaydığım o zamanlar ki o zamanki kafaya göre güzel ama eski bir garip Hicaz makamında bir şarkı istedim. Anlatılmaz bir derd ile geçiyor ömrüm. Mutlu oldu bu şarkıyı istediğim için. Oo hemen efendim derhal falan gibisinden söyledi ve dedik işte efendim Malatya'dan arayan tarih öğretmeni Kenan hocamız için okuyoruz. O soyadını da söylüyor tabii. Ben de dinliyorum ama Kenan Hoca nereden izleyecek diye bir yandan. Tak ertesi sabah bir dersine gittim ki abi gündem. Ama hala küsüz. Sonradan tabii konuştuğumuz zaman benden şüpheleniyormuş ama kim lan bana bunu yaptı diye. Çünkü gelen öğrenci diyor ki vay Kenan hocam Mustafa Keser'in programındaydın falan. <laughs> Gelen adamın haberi yok. İzlememiş. O, o zaman da bayram yakın. Kenan Hoca'nın yaşlı bir babası var. Bayramda ne yapıyor? Herkes büyüklerin yanına gidiyor. Bir zamandır da babasıyla görüşmemiş. Meğer babasıyla hafif bir limoni tarafı varmış. Hani olur ya insanlık hali. Hani babasına saygıda kusur etmiyor ama hafif bir limoni tarafı var. Babası bizimkine limoni. Tabii Ramazan bayramı olmuş. O bu ara unutuldu biraz. Hani aradan bir on beş yirmi gün geçti. Ara sıra aklımıza geliyor artık. bin dokuz yüz doksan üçte Malatya'da öğretmenlik yapan bir adamın işte televizyonda adının geçmesi falan da olay olabildi yani gerçekten. Bayramdan sonra geldi kafaya takmış ki ben bunu bulacağım. Niye? Sabah gitmiş babasıyla bayramlaşacak ya. Bayramlaşacak da şöyle hani babasına ufaktan yanaşmaya çalışıyor. Şöyle diyor, bir baktım ki diyor babam orada duruyor. Dedim ki diyor tamam eşref saati şimdi. Gideyim elini uzanayım, hem bayramlaşayım hem de o bana olan limonili yerden kalkar. Beni görür görmez diyor. Lan şuradan dedi diyor. Utanmıyor musun? Büsbütün bir adamsın sen. Beni bir köye rezil ettin. Senin şov programlarında ne işin var derken bayramda barışma planı da <laughs> suya düşmüş. Bir uygulama videosu ile beraberiz. Ses bir iki deneme bir iki üç dört bir iki üç dört bir iki üç. <laughs> Tövbe. Şimdi efendim <clears throat> merhabalar sevgili dostlar. Terapilerimi bitirdim. Geldim karşınıza. Bir şey alın yiyin. Bakın tok acın halinden anlamaz. Ben konuşurum karnım tok diye. Siz orada aç açına dinlemeyin. Oo hoş geldin kızım, nasılsın dedim. Kız bana dedi, direkt ne dedi? Açım. Mecnun'a dönderdi beni, gün akşam oldu. Haydi bakalım görelim Mevlam ne söyletir. Kim ayrılmış ben Ayrılam. Tabii. Hı. Diyor ki ya anlatıyorsun hoca, güzel anlatmışsın da bir öneri söyleseydin. Sen de işi diyor kökten ticarete döktün. Bu kadar yok. İnsan bu kadar da ticarete dökmez ki. Ya dört beş defa okudu. <laughs> Bundan kurtulamayacağız galiba. Dal sarkar kartal kalkar kartal kalkar dal sarkar. Evet. Klostrofobiden istek geldi. Yani ses sanatçıları gibi malum istekle de video yapabiliyoruz. Klostrofobi. Buraya kadar nasıl Ömür Baba? Oo, bin cefalar etsen almam üstüme oy. Evet. Evet abi. Evet. Evet dostum. Evet. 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 Geçmiş olacağız tabii. Bir de güzel işledik yani gerçekten ya. Güzel işledik yani. Kendimi gaza getirdim. Güzel işledik, güzel işledik. Tamam. Evet, coştum.